Çok zayıf ya. Yol kenarında. Kemikleri sayılıyor. Hemen mama vereyim. Ay, ay yavrusu var. Çok zayıf ya.
Hocam araba var.
Gel. Gel anneciğim. Ay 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 Allah'ım. Neyin üzerine koyacağız? Abi kapı açık. Ay çok zayıfsın bebeğim ya. Neyin üstüne koysam? Şuraya koyayım inanayım. Bir deri bir kemik kalmış çocuğum ya. Abi çok zayıf ya. Issız da bir yerde. Yol kenarında. Çok zayıf, çok. Of kuzum benim ya. Keşke yerim olsa da seni alsam anneciğim. Gerçi yavruları var bunun. Of. Kenesi de var. Sadece mama verebiliyorum şu an. Başka hiçbir şey yapamıyorum. Atmışlar belli.